altı Kasım iki bin yirmi beş arkadaşlar, seans bittikten sonra iki tane hisseye tedbir kararı geldi. Bir tanesi hafif ama bir tanesi oldukça ağır, onu da belirtmekte fayda var. Hemen bakalım kamu aydınlatma platformuna. Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu olarak karşımıza geliyor. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. S P K'nın kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi V B T S kapsamında E A H O payları arkadaşlar, Işıklar Enerji Yapı Holding A Ş payları yedi Kasım iki bin yirmi beş tarihine yarından itibaren beş Aralık iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. İlk haberimiz basit bir tedbir kararı olarak karşımızda. İkinci haberimize baktığımız zaman yine seans sonunda geldi arkadaşlar. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Bakın ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında T M Pol arkadaşlar, T M Pol payları yedi Kasım iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden beş Aralık iki bin yirmi beş tarihli işlemlere kadar tek fiyat işlem yöntemiyle işlem görecektir. İlgili payda hali hazırda uygulanmakta olan ve V B T S kapsamında önceki aşamada tanımlanan tedbirler de açığa satış kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paketi tedbirleri tek fiyat işlem yöntemi tedbirin uygulandığı süre boyunca devam edecektir. Arkadaşlar bakın, günde yanlış hatırlamıyorsam beş defa işlem yapma hakkınız var. Böyle canınız sıkıldıkça alıp satamıyorsunuz arkadaşlar. Bundan haberiniz olsun. Biraz e, tabii ki e, hani dikkat dağınıklığı yapabiliyor. İşte e, insanları biraz sıkıntıya sokabiliyor. Ama neticede arkadaşlar burada aşırı derecede oynak olan hisselerde bu tür tedbirler alınabiliyor arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.